Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyorum. 5A sınıfı öğrencilerin en çok izlediği programları gösteren sütun grafiği aşağıdakilerden aşağıda verilmiştir. Şimdi televizyon programları, sözel kısımlar dikeyde, öğrenci sayıları yatayda. O zaman bu sütunun adı öncelikle yatay sütun grafiği olarak unutmuyoruz. En çok izlediği programlarmış grafik adı. Üst taraf televizyon programları, öğrenci sayıları. Ve aşağıda buna dair verilen soruları tek tek çözeceğiz. Ama çözmeden önce ben sayısal verilerini hemen kenarına yazmak istiyorum. Hemen pratik olayım. Belgesel. Kaç kişi izlemiş öğrencilerden belgesel? 8. Yarışma. Hemen okudum. 10. Haber. Geldim aşağı doğru indim. 2 kişi. Spor 4. Çizgi film 6. Yani 6, 4, 10, 12, 12, 10 daha 22, 8 daha 30. Arkadaşlar bu 5A sınıfının sınıf mevcudu da 30 kişi miymiş? Sınıf mevcudu. Bak hemen her şeyi çıkardım. 5A sınıfı öğrencilerin en çok izlediği programları gösteren sütun grafiğiydi bunun adı. Ne oldu? Buradaki çıkarılan verilerden yola çıkarak çizgi film 6 kişi izlemiş, spor 4 kişi, en çok izlediği programlar. Haber 2 kişi izliyormuş, yarışma 10 kişi izliyormuş, belgesel 8 kişi. Topladım 5A sınıfının sınıf mevcudunda 30 kişi olduğunu buldum. Sorulara geleyim. En çok izlenen program hangisidir? En çok izlenen program 10 kişiyle yarışma programıdır. Yarışma programıdır ve 10 kişiyi de yanına yazayım şöyle 10 diye. En az izlenen program hangisidir? En aza baktım. Haber. Haber kaç kişiyle? 2 kişiyle. Evet arkadaşlar. C şıkkına geldim. 5A sınıfı kaç öğrenciden oluşmaktadır? Zaten ben bu işi yapmıştım. Ama sizin için yine şöyle yapıyoruz. 6 kişi çizgi film, 4 kişi spor, 2 kişi haber, 10 kişi yarışma, 8 kişi belgesel. 6, 4, 10, 10, 10 daha 20, 8, 2 daha 10 etti, 20, 10 daha 30 kişiymiş sınıf mevcudu. Kişi sınıf mevcudu.
Yarışma izleyenlerin sayısı kaç arkadaşlar? Hemen en üstte de gözüküyor. 10. Haber izleyenlerin sayısı kaç kişi arkadaşlar? Hemen yukarıda 2 kişi. Yani haber izleyenlerin sayısı, yarışma izleyenlerin sayısı haber izleyenlerin sayısından kaç fazladır? Çıkarmam gerekiyor. 8 kişi fazladır. Tabloyu okudum. Verilen soruları okudum, yorumladım. Tabloya göre çözdüm arkadaşlar. Hemen bir alttaki etkinliğe geçiyorum. Aşağıdaki tabloda bir sınıftaki öğrencilerin matematik sınavından aldığı notlar verilmiştir. Bir sınıftaki öğrenciler matematik notları. Bu tabloya göre aşağıdaki boşlukları doldurunuz. Arkadaşlar bu tablo sıklık tablosu gibi bir şey değil mi? Bakıyorum. Not 1, 2, 3, 4, 5 notlar. Öğrenci sayısı 5, 10, 6, 4, 8. Yani 1 alanlar 5, 2 alanlar 10 kişi, 3 alanlar 6 kişi, 4 alanlar 4 kişi, 5 alanlar 8 kişi. Matematik sınavından 2 alan öğrenci sayısı kaçtır? Bakıyorum, hemen gördüm siyahla çizdiğim yer. 10. Diğer kalem. Bu sınıfta toplam öğrenci sayısı kaçtır? Bakıyorum, hemen toplayacağım şurayı. 5, 10, 6, 4, 8. 6, 4 daha 10. 10, 10 daha 20. 25, 8 daha 33 kişi. 33 tane öğrenci varmış. Bu sınavdan 5 alan öğrenci sayısı. 5 alan öğrenci sayısı kaç? 8. 1 alan öğrenci sayısı kaç? 5. 8'den 5 çıkardım. 3. Yani 3 kişi fazlaymış arkadaşlar. Unutmuyoruz. Şimdi grafiklerin yanlış yorumlanmasına sebep olan durumlar. Bakın şimdi bir grafik 1. Yeşil, sarı, mavi kullanılmış. Biz de onlara göre renkleri kullanacağız. Grafik çiziminde yapılan bazı hatalar yanlış yorumlamalara neden olur. Yanda verilen grafiğe bakıldığında B, A'nın iki katı gibi görünmektedir. B'ye baktım, A'ya baktım, iki katı gibi doğru bir şekilde. Yani ben şuradaki şeylere bakarsam 1, 2, 3, 4, beşer beşer arttığını, buranın 20, ne bileyim ikişer ikişer arttığını, buranın 20 olacağını düşünerek iki katı 20 demem gerekir. Yani normalde yanlış okuyoruz şu anda.
Oysa ki sütunların gösterdiği değerlere bakıldığında B'nin A'nın 3 katından fazla olduğu görülür. Doğru. Bu durumda oluşmasına sıklıkların eşit aralıklarla grafiğe yerleştirilmemesi sebep olmuştur. Bak, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35 diye gitmesi gerekirken 5'ten 10'a, 10'dan 25'e, 25'ten 35'e. Yani grafiği oluştururken eşit aralıklarla oluşturulması gerekiyordu. Hani eşit değerler verilerek gidilmesi gerekiyordu. İşte buna uyulmadığı için hata olmuştur arkadaşlar. Grafik 2. Yanda verilen grafiğe bakıldığında B, A'nın 3 katı gibi görünmektedir. Oysa ki sütunların gösterdiği değerlere bakıldığında B'nin A'nın 2 katı olduğu görülebilir. Bu durumun oluşmasına sıklıkların sıfırdan başlamaması sebep olur. Arkadaşlar bak kaçtan başlamış? 10'dan başlamış. Sıfırdan başlamadığı için bu hata gözüküyor. Şimdi bizden bu grafikleri tek tek yeniden çizmemiz isteniyor. Grafik 1. Hemen bakıyorum. Grafik 1'de A yeşil renkli. Şöyle ama kaçar kaçar yapmam lazım. Şurası benim sıfırım. 0, 5, 10, 15, 20. A kaç? 10. A hemen şuraya yeşil renkte A dedim. Sonra sarı renkte B. B 35. Yani 35'e kadar yukarıya çıkmam lazım. Bunu biraz daha uzatayım o zaman. Şöyle normal uçlu kalemimle yeşil 20. Her iki arayı beşer kabul ettik. Şöyle 25, 30, bir tık daha yukarı şurası 35 olacak arkadaşlar. 35 sarıyı aldım. 35'te B'yi çizeceğim. Aradaki boşluklarda uygun olacak şekilde geliyorum. B'yi geldim. Çizdim arkadaşlar şöyle. Burada benim B oldu. Dikkat ettiysen ilk baştaki A ile B'nin durumuna bak. Grafiğine bak. Şimdi gerçekteki A ile B'nin durumuna bak. Evet, görmüşsünüzdür. Şimdi mavi renkle C'yi çizeceğim. 25 olması gerekiyor. O da şurada hemen bir sütun boşluk bırakarak şöyle çizdim. Bu da benim C'si oldu arkadaşlar. Hemen geldim. Şu en sonda oluşturulan doğru grafik. Doğru olan grafik. Yukarıdaki ise yanlış olan grafik. Farkı görüyorsunuzdur. Videoyu durdurarak da bakabilirsiniz. Yani dediği gibi aslında şurada yazanlarla da bağdaşıyor. Hatanın ne kadar bariz olduğu. İkinci grafiğe geldim. İkinci grafiğimi düzelteceğim. Arkadaşlar ilk önce şurada yapmam gereken, hemen gelin şurayı yapalım. Buranın benim başlangıcım 10. 20 ile 10 arasında burada 10 birim yükseklikte. Şuna geldim. Bu 40 ile 10 arası, yani bu 30 birim yükseklikte. Şuna geldim. Bu da 30 ile 10 arasında, bu da 20 birim yükseklikte. Onar onar artmış. Dikkat ediyorum. Hemen başlangıç noktası 0'ı çiziyorum. 0. 10, 20, onar onar artıyorduk değil mi? Aynen. 30, 40. Dikkat et, her birinin arasında ikişer boşluk bırakarak yazdım. Yani 0, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40 diye olacak şekilde ben ifadeyi yazdım. Yani sizler de eşit aralıklarla yazacaksınız. Dikkat edeceksiniz bu yazma şekline de. Unutmayın. Sonra ben bunu ilk başta yeşil A olacak. Kaç birim o? 10. Acaba bunu bir de farklı bir şekilde de gösterebiliriz. Aslında 20 ya, belki sıfırı yanlış olduğu için normalde A 20 birim olması gerekir diye düşünüyoruz. Ama ters de düşünmüş olabilirler. Biz yine de bildiğimiz gibi şöyle yapalım. 10 birim A. Peki sarı renkte B kaç birim? 40. Şuradan B de bu şekilde arkadaşlar. 40 birim. C'ye geldim. C'de mavi renkte mavi 30. Aa, ben onu 30 dedim. Burayı fazla çizdik arkadaşlar. Şura şöyle ben turuncu renkle çiziyor, kesiyorum. Şurası arkadaşlar. Bunun üst tarafı yok. Üst tarafım yok. Şuraya kadar olan birim. Sonra maviye geldim. C ile 20 birim. 20 birimle hemen şöyle yanına 20 birimi çizeyim. Bu da C.
Arkadaşlar ilk baştaki grafikle, yani şu, özür dilerim, şu çarpıyı unutmayın. Burası yok. Tamam mı? Şuraya kadar 30. Çünkü niye yanlış çizdim? Bunun arasındayla bunun arasında 30 birim fark var. 30 olacağı için. 40'ı ben direkt şuradan okuyarak yazdığım için yanlış yazdım. Oraya dikkat edin. Düşmeyin. İlk baştaki grafiğe bakın. Ve ikinci grafiğime bakın. Arkadaşlar bunun gibi hatalardan kaynaklı verileri, grafikleri, sıklık tablosunu, çeteli tablosunu, sütun grafiği ne olursa olsun tablolarımı çok dikkatli okumanızı istiyorum sizden. Çünkü bunlarla ilgili çok sıklıkla karşılaşacaksınız. En çok da sınavlarda, denemelerde, testlerde bunlarla ilgili sorularla karşılaşacaksınız. Yani bir ev ihtiyacı için, bir gidip kilometre bazlı yürümen için veya soru çözme bazlı için. Pazartesi 15 soru çözdüm, salı 20 çözdüm, çarşamba 5 tane çözdüm, perşembe 40 tane çözdüm, cuma 2 tane çözdüm gibisinden. Bunları sütun grafiğine dönüştürebiliriz. Sıklık tablosunda yapabiliriz. Çeteleme muhabbetiyle ilgili çok şekilde, çok yerde bunları kullanabiliriz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bundan sonraki konum ise ölçme olacak. Size bu konuyu anlattıktan sonra siz de bunlarla ilgili bol bol sorularını çözün ve bir sonraki konumuz olan ölçme konusunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.